Ben tam senin zalim olmadığına inanmaya başladım. Niye bunu yapıyorsun?
Gerçeklerin de insanlar gibi bin bir türlü yüzü var. Bunu unutma.
Bu kadın senin yumuşak karnın oldu Cihan. Seni ters yüz edecek.
Geçtiğimiz bölümde Alya, Bora'nın vasiyetiyle darmadağın olmuş, öfkesiyle geçmişini ve çevresindeki ilişkilerini sorgulamaya başlamıştı. Bu kaosun ortasında Cihan, Alya'nın yaralarını sarmaya çalışırken kendi duygularıyla da yüzleşti. Ancak Albora ailesindeki fırtınalar sadece Alya ve Cihan'la sınırlı değil. Zerrin, ailesini bir arada tutmaya çalışırken Ecmel'in yaşam mücadelesi ve geçmişten gelen karanlık sırların yüküyle baş etmek zorunda kalıyor. Sadakat ise Ecmel'in oyunlarına karşı harekete geçmeye hazırlanıyor. Bu arada Nare, Şahin'den gördüğü hayal kırıklıklarıyla aşkını ve güvenini sorgularken kendi iç dünyasında derin bir yolculuğa çıkıyor. Bu bölümde tansiyon daha da yükseliyor. Alya, oğluyla birlikte yurt dışına kaçma planları yaparken bu durum Albora ailesinde dengeleri alt üst ediyor. Cihan, Alya'nın bu planından haberdar olur ve onu durdurup durduramayacağıyla yüzleşiyor. Peki, Cihan Alya'nın kalbini kazanabilecek mi yoksa onu sonsuza dek kaybedecek mi? Sadakat, Ecmel'in sırlarını açığa çıkarmak için her şeyi göze alırken, Zerrin ailesini korumak adına yeni bir karar almak zorunda kalıyor. Nare ve Şahin arasındaki kırılma ise geri dönülemez bir noktaya yaklaşıyor. Her bir karakterin hayatı, Alya'nın kaçış planıyla kesişirken yeni sırlar ve beklenmedik yüzleşmeler kapıda. Albora ailesinin kaderi bu bölümde yeniden yazılacak. Uzak Şehir 12. bölümüyle izleyicileri heyecan ve duygu dolu anlarla buluşturuyor. Bunun gibi dizi analizleri için kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.